Buyurun. Yine de siz sayın verdikten sonra ben.
Çok sağ olun.
Ki e, şu kısmına birazcık böyle yaptıktan sonra hafif elinizle yumuşak yumuşak bastırırsanız. Bakın böyle mesela. Şimdi iki ucunu şöyle birleştiriyoruz. Yani yöntemimizle, evet. Sonra ben şurada bir tanesini göstereyim. İçeriden geçiriyoruz.
Şöyle ilerletiyor değil mi?
Deneyin isterseniz şuradan bakalım.
Sanki böylesi. Ha, ikisini mi götürdü?
İkisini bir ilerletiyoruz.
Ha, siz az önceki doğruymuş yalnız aslında.
Heh, böyle. Dışarıdan. Birçok aktivite yapıyoruz. Rattan örüyoruz, ahşap boyama yapıyoruz, değişik değişik etkinlikler yapıyoruz. Etkinliklerimizin içeriğine işte mum boyama, ahşap boyama, işte çanta, baskı, birçok etkinlik yapıyoruz. Öğrencilerimiz burada ürettiği malzemeleri evlerine götürüyorlar. İsterlerse kullanıyorlar, isterlerse satışlarını yapabiliyorlar, bir gelir elde edebiliyorlar. Şu ikisini.
Biz bayanlarımızla çeşitli atölyeler yapıyoruz. Haftada bir atölye yapmaya çalışıyoruz.
İkinci sıraya geçince özellikle şöyle bastırarak rattanınızı şöyle alta doğru bas.
Eee, burada, eee, kaliteli vakit geçirmek, eee, güzel, eee, aktiviteler yapmak amacıyla burada bulunmaktayım. Bugün rattan eee, sepeti örüyoruz. Çok kaliteli vakit geçiriyorum. Yeni insanlarla tanışıp güzel eee, sohbetler eşliğinde atölyelerde faaliyet gösteriyoruz. Gayet güzel vakitler geçiriyorum. Yazın boş zamanlarımı eee, daha kaliteli hale getirmek için bu atölyelerde bulunuyorum.
Atölyede e, öğrendiğimiz e, sanat etkinliklerinden e, çeşitli ürünler ürettik. Çok fazla ürettiğimiz için çevremize hediye ettik. Hatta satışını yaptık ve aile ekonomimize ciddi oranda katkı sağladı.
Deme sebebimiz çiftli sayı kaldığı zaman tabanda, yani delik sayısı, bilginiz olsun.
Hocam nasıl başlayacaktık buna?
Hemen.